Gelin hep birlikte bu duamıza amin diyelim. Rabbim hiçbirimizin evinden, yuvasından, bedeninden, sevdiklerinden sağlığı, huzuru ve mutluluğu eksik etmesin. Rabbim sizleri ve bizleri hiç kimseye muhtaç edip hiç kimseye el avuç açtırmasın. Rabbim dermansız dert vermesin, dert verip dermanını aratmasın. Türkiye'nin hangi coğrafyasında yaşarsa yaşasın, Alevisi, Lazı, Türk'ü, Çerkezi fark etmez. Rabbim hiçbir kardeşime acı, dert, keder vermesin. Borçsuz, dertsiz bir hayat sürelim. Rabbim ezanımızı susturmasın, bayrağımızı hep dalgalandırsın. Rabbim hiçbir askerimi, polisimi şehit etmesin. Rabbim bu virüsten ülkemizi bir an önce korusun, kurtarsın, hiçbir kardeşim ölmesin. Rabbim çocuklarımızın acısıyla bizi sınamasın. Rabbim hiçbir seveni sevdiğinden ayırmasın. Bütün sevenler birbirine kavuşsun. Kadınların, çocukların, öksüzlerin, yetimlerin ağlamadığı, üzülmediği bir Müslüman alemin. Amin inşallah.